Merhaba, ben Ahu Yücel Poyraz. Gerçek Dost. Öyle anlar vardır ki mutluluğu derinden hissedersin. Tamamlandığını, yalnız olmadığını, yalnız olmak zorunda olmadığını. Bir salona girersin, geldiğine sevinen dostlar heyecanla karşılar seni. Bir acı yaşarsın, sıcacık bir el sıkıca tutar ellerini. Üzülme, yanındayım diye. Bazen de çıkmaz sokakların olur kapana kısıldığın. Hep aynı döngüde kaybolmuşluğu deneyimlediğin. Tıpkı bir labirent gibi panik yapsan da, sakin kalsan da çıkamadığın kabuslar. Çoğunlukla da neden tekrar tekrar yaşadığını bilmediğin. Biri gelir, der ki, hadi gel bir yolculuğa çıkalım. Beni yalnız bırakma. İyi gelecek sana da bana da. İnanmazsın ama sırf cehenneminden uzaklaşmak istediğin için ya da belki sadece onu yalnız bırakmak istemediğinden gidersin. Bilmeden çıktığın bu yolda kendini tanırsın. Annenle, babanla, kardeşlerinle tanışırsın. Çocukluğunla barışırsın. Yaşamını tanımlar, geçmişinle yüzleşirsin. Affedersin. Hem kendini hem kızdıklarını. Affettikçe özgürleşir, özgürleştikçe daha kolay affetmeye başlarsın. Cennetin de, cehennemin de bu dünyada olduğunu deneyimlersin. Meleğin de, şeytanın da sen olduğunu öğrenirsin. Senin gibi benzer sıkıntıları yaşayan bir sürü canla karşılaşırsın orada. Ağlarsın, gülersin, içinden gelerek sarılırsın insanlara. Her sabah ney sesleriyle ve kuş cıvıltılarıyla dolu bir cennete uyanır, heyecanla başlarsın güne. Bugün neler keşfedeceğim acaba diye. Kendine yapılan bu yolculuğun her şeyden daha önemli olduğunu fark etmişsindir bir kere. Ve böylece anlarsın gerçek dostun seni girdaplardan çıkarıp yaşama sevinciyle ve anlamıyla buluşturan el olduğunu. Can dostuma ve vesile olduğu tüm dönüşümlere sonsuz teşekkürlerimle, tuttuğu ve tutuşturduğu tüm ellere minnetle, canım kardeşim Nilgün'e.